Dünyanın ve insanlığın tarihi iyi ile kötünün, faydalı ile zararlının, doğru ile yanlışın, güzel ile çirkinin, adalet ile zulmün mücadelesinden, yani hak-batıl mücadelesinden ibarettir. Tarihin her döneminde bu iki medeniyet çatışmış ve sürekli bir kavga halinde olmuştur. Hakkın savunucuları inancımız ve insanlığımız gereği yeryüzünde adil bir düzeni kurmanın gayretindeyken, batıl ise kendi sömürü çarkını kurmanın ve insanları kendine köleleştirmenin gayreti içerisinde olmuştur. İki medeniyetin de temsilcileri zaman içerisinde farklılık gösterse de yapılan mücadele hiçbir zaman değişmemiştir. Hazreti Musa ile Firavunların, Hazreti Davut ile Calutların, Hazreti İbrahim ile Nemrutların, Hazreti İsa ile Romalıların, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Kureyşlerin arasındaki çatışma da hak-batıl mücadelesinden başka bir şey değildi. Bugün yaşananlar da yine bu mücadelenin son perdesinden başka bir şey değildir. Batılın bugünkü temsilcisi olan ırkçı emperyalizm ve Siyonizm, insanlığı kurmuş olduğu sömürü çarkının içerisinde ezmek için var gücüyle çalışmaktadır. Hakkın savunucusu olması gereken Müslümanlar ise buna karşı mücadele etmekte ne yazık ki geride kalmaktadır. İki medeniyetin de emellerini yerine getirmesi ancak dünyaya hakim olmakla mümkündür. Yani devletlere, toplumlara ve insanlığa kim yön vermeyi başarabilirse bu mücadelede o öne geçmiş olacaktır. Dünyanın enerji kaynaklarını ve nakil yollarını, tatlı su kaynakları ile gıda ve tohum sektörünü kim kontrol ederse dünyayı da o yönetecektir. O sebepledir ki dünyanın petrol ve doğal gaz rezervlerinin büyük bir kısmına sahip olan, dünyanın tatlı su kaynaklarının büyük bir çoğunluğunun içinde barındıran, iklim çeşitliliği ve toprak verimliliği açısından dünyanın gıda deposu olan üç okyanus ve sekiz denizin kesişiminde bulunan bu coğrafyaya kim hakim olursa dünyaya da o hakim olacaktır. Bu yüzden tarih boyunca devam eden hak-batıl mücadelesinin en ağır boyutları bizim coğrafyamızda yaşanmıştır ve yaşanmaya da devam etmektedir. Bu coğrafya içerisinde hem bulunduğu konum sebebiyle hem de medeniyet tarihindeki oldukça önemli mirasıyla Kudüs, dünyanın kalbi olma niteliğini kazanmıştır. Bu sebeple tarih boyunca Kudüs'e hükmeden dünyaya da hükmetmiş demektir. Bugün başta Kudüs olmak üzere coğrafyamız Siyonizmin bir fiil işgali altındadır. Irkçı emperyalizm sahip olduğu maddi güçle insanları açlığa, sömürüye mahkum etmekte, tüm dünyaya kan dökmekte ve gözyaşı akıtmaktadır. Bu vahşi düzenlerini sağlamlaştırmak için de Kudüs'ü başkent ilan etme küstahlığını göstermektedirler.
Hakkın savunucusu olan Müslümanlar olarak Kudüs'ün önemini hiçbir zaman unutamayız ve sahipsiz bırakamayız. Bu sebeple başta Türkiye olmak üzere tüm İslam ülkeleri İsrail ile olan ilişkilerini gözden geçirmelidir. Diplomatik ilişkilerin sonlandırılması ve hava sahalarının İsrail'e kapatılması gibi tedbirler hayata geçirilmelidir. Bizler de gençler olarak kampüslerde, çay ocaklarında, toplandığımız yerlerde yeni bir dünyanın kurulması için mücadele etmeliyiz. İyinin, güzelinin, doğrunun, faydalının ve adil olanın galip gelmesi için teşkilatlı bir biçimde çalışmalıyız. İslam Birliği'nin tesis edilmesi ve adil bir düzenin kurulması için gayret göstermeliyiz. Kudüs'e sahip çıkarak Kudüs'ten dünyaya adaletin, özgürlüğün ve merhametin yayılması için ter dökmeliyiz.